İstanbul Festivali'nde Murat Boz sevenlerine sürpriz yaparak daha önce düet yaptığı genç şarkıcı Poezi'nin sahnesine misafir oldu. Geçtiğimiz haftalarda Çeşme Alaçatı'daki bir eğlence mekanında Ezgi Mola'nın eski eşi Mustafa Aksakallı ayağından vurulmuştu. Ünlü popçu yakın arkadaşının başına gelen bu olayla ilgili bakın neler söyledi.
Çok teşekkür ederim. Mustafa'nın sağlığı bizim için önemli. yedi yirmi dört onun yanındayım. Bugün e, Poezi konseri için buraya geldim. Burası bitecek. Yine Mustafa'nın yanına gideceğim.
Sağlık durumu nasıl şu an? Keyfi?
Gayet iyi, gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Moral de yerinde, her şey yolunda.
Alaçatı tatili nasıl geçiyor bir yandan? Yakın dostlarınızla tabii.
Ya ben tatil, benim için tatil olmuyor. Benim için daha çok e, İzmir'e geçiyorum ben genelde yazları. İzmir'den e, işlerime gidiyorum. Onun dışında İstanbul bende yok.
Murat Boz'un geçtiğimiz hafta gündem olan müzik platformlarındaki uygulamalarda sahte dinlenme sayılarının girildiği iddialarıyla ilgili düşüncelerini merak ediyoruz.
Bilmiyorum. Yani varsa öyle bir şey bence gün yüzüne çıkartılmalı. Kimler bunu yapıyorsa ifşa edilmeli.
Hayatınızın herhangi bir döneminde böyle bir şeye başvurdunuz mu? Kariyerinizin herhangi bir döneminde. Bir dönem akımdı çünkü yani.
Hiçbir dönemimde hayatım
Herkes kullanıyordu.
vallahi nasıl kullanılıyor, nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok. Ben ömrü hayatımda böyle bir şeye yeltenmedim çünkü bu başkalarını kandırmaktan ziyade zaten kendini kandırmak olur. Yani dolayısıyla e, hiçbir fikrim yok. Ama var ise bu ve yapılıyorsa da bence ifşa edilmeli. Yani kim yapıyorsa da böyle böyle sayfa sayfa çıkartmaları lazım. Yani.
iki bin yirmi beş yılının aşk ve evlilik yılı olacağı söyleniyordu. Peki magazin dünyasının müzmin bekarlarından biri olan Murat Boz bu yıl aşkı bulabildi mi?
Bence de olsun artık yani.
Olsun.
Tabii, tabii. Bence de iki bin yirmi beş değil artık bitirdik. Yani çok az kaldı.
Sormuyorlar mı efendim aileden?
dört beş ay kaldı herhalde iki bin yirmi altıya.
<laughs> Aileden sormuyorlar mı? Hadi Murat, hadi Muratçım, hadi Murat diye bir baskı geliyor mu?
Soruyorlar. Onu, onu söyledim, kendimi tekrarlamayayım. Ama evet tabii ki ister. Her anne baba yani değil mi? Torun isterler yani.
Sizin kalbinize giden yol nereden geçer Murat Bey?
Mideden diyor, <laughs> keyif yapıyormuşum.
Vallahi <laughs>
Ya bir yerden geçmez ya. Ya o anlık bir şey yani. O an nasıl e, hissettirirse doğru olan kişi odur diye düşünüyorum.
yakın zamanda bir ilişki ya da bir evlilik beklenir mi size?
Ee, yakın zamanda beklemeyin.
Peki.
Yok, yok, yok yani.
<laughs>
Sohbet sonrası Murat Boz, Poezi ile unutulmaz bir düete imza attı.